Herkese merhaba arkadaşlar. Bugüne benzer bir Brawl Stars videosu değil, Alamaya videosu değil. Bugün film izleme videosu yapacağız. Arkadaşlar, film izlemek için bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Bilmeyenler için söylüyorum. Google'a geliyorlar. Diyelim istediği film. Sarbaş'a geliyorlar. Sarbaş'a diyelim. Dur, full izle. Geliyor, tamam mı? Basıyorlar. Gireceğim mi? Geliyor size ekran. Orada reklamı kapat deyin. Reklam kapanacak. Reklamı kapat. Buradan filmi izleyeceğiz. Ama film nerede? Ben reklamı geç. Burada arkadaşlar Sarbaş'ı izleyenler buradan izleyebilirler. Tabii açılırsa. Ben izledim vallahi, çok güzel Sarbaş'a. Televizyonlara çıktı ilk kez. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Hayır. Ne kadar geldik. Şimdi ne izleyeceğiz? Enes Batur Görüyorsunuz. Bak buraya değil he. Sakın buraya basmayın. Bu bölge kırmızı bölgeye basmayın. Buraya basın. Gelecek. Geleceğim mi?
Dur. Çık lan. Arkadaşlar illa YouTube'a gireceğiz. Alo. Reklam ya. Ya abi vallahi deli etmeyin beni ya. Bu değil he. Heh. Reklam bitti. Şimdi izleyebiliriz bakın. Buraya basın. Ve izleyin. Ama bekleyeceksiniz. Ve ben kaybımı kaptırmayacağım. Ben ne izledim arkadaşlar? Ben de zaten bir tane filmi var. Neydi lan? Allah'ım, Enes Batur'un bir tane daha filmi vardı. Yani kafalar karışık. Kafalar karışık, full izle. Geliyorsanız. Bak sakın kırmızı nokta değil ha. Bak film yani buraya. Ben zaten dokunu orada gördünüz, mavi oldu. Oraya basıyorsunuz. Geliyor. Geliyor. Tabii gelse. Geleceğim mi? Ha, geldi. Uf.
Allah'ım cezamı. Delirttiniz. Gibi. Burada bir reklam ilerliyor. Evet. Allah sana sabır ver. Aa. Başka bir şey gelmedi mi? Alo. Ha dur yorum. Tabii her şey kapandı şimdi. Gelsene. Kardeşim geleceğim mi? Mavi şeyin dolmasını bekliyoruz. Dol. He he he. <laughs> En azından video olsun ya. Ben böyle şey istiyorum. Of, illa bunu yazacağım.
O Alo. Türkçe. O yok kalsın. Bacağım çok. Ben film bilmiyorum. Başka film bilmiyorum. Ne izleyeceğiz lan? Allah Allah. Arkadaşlar. Mile. It gelen kutusu. Bir bu kollarını geliştirmeye çalıştı.
Tamam, adres ne? Kardeşim de bu 28 Mart. Lan biz Nisan'dayız. <laughs> Bu ne lan? What? World of Tanks. Ha, ben bir kere oynamıştım. Ne olacak? Ödül mü kalp vereceksin kardeşim? Evet. Allah'ını yarabbim ya. Ne yapacağım? Allah'ını yarabbim. Allah'ım yarabbim. Diyeceğim Allah'ım yarabbim. Bari şöyle bitirek. Ne diyor? Evet, adını unuttum ben. Yatakta yapmıyorum. Çektim video saat 11 1. 11'e 1'i geçiyor. Yani çok uyum. <laughs> Benim saatim 2 saniye girdi. Kill Mami. Vay canına, vay canına, vay vay vay. Evet. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Sakın 30 elmas olunca şey almayın. Büyük kutu açmayın. Orada teklifler geliyor. Tekliflerden alabiliyorsunuz kutular. Ama mega kutu. Büyük kutu değil. Sakın büyük kutu almayın. Lan! Hele bir gel ya. Bir gel. <clears throat> Piper sıksana kardeşim. Piper oynamayı bilmiyor. Aa. Yaşa!
O Piper helal. Kalktın mı? Gel buraya gel. Yürü git lan. Koltuk yüzü. Ay Piper ölecek. Biliyordum. Kaç. Du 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 du. Du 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 du. Ya 480 ne? Lan ben seni aksesuarına baksana bak al, özel bir Ya lan ya. Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay.